Bugün sizlerle beraber yanımda Mükremin var. Şey yapıyoruz. Jenga oynayacağız. Değil mi Miko?
Evet.
Evet. Hadi arkadaşlar oynuyoruz. Hadi bakalım. Sen mi başlıyorsun, ben mi başlayayım?
Başla bak.
Tamam, başlıyorum. Belki Emir de gelir, belli olmaz. Videoyu bozucu Necmettin.
Tamam.
Evet ben...
İlkten düşüren adam yapacağım.
<laughs> Evet, düşürseydik cezamızı yiyorduk. Ve Emir geldi. Emir de oynasın bari. Değil mi Emir Mert?
Duy.
Tamam hadi. Hadi oynayın bakalım. Hadi oyna. Oyna. Çek bakalım. Tamam işte şu ya. Video dediğin şu 15. kayıt denemem ya. Tamam kardeşim. Şimdi Miko bak. Miko bak. Sinan şımarma bak. Şımarma. Sıra sende kardeşim.
Ortaya her zaman bu.
Birazcık daha yapayım şöyle. Yükselteyim.
Ama bu düşecek. Abo. Ay Murat. Ay John.
Murat düşürürsen ayıp.
Hey John. Hey John. Ya ceza ne?
Büyük ihtimal su.
Tamam sus.
Bir bardak suyla başlayacağız. Sonradan cezalarımız daha fazla yükselecek.
Ya ben yedim ya.
Ye lütfen.
Ana bu geliyor lan. Ana.
Ana. Sıra kimdeydi ben ne bileyim.
Lan beleşten de onu çıkardım ha.
Şunu çekmek varken sen niye gittin onu çek?
Aa Emir gitti. Gitti.
Evet arkadaşlar.
Emir ortadan çekmen lazım.
Emir birazcık geri gelir misin kardeşim?
Sağ sol sağ veya sola yük. Aha çekerse gitti.
Emir neyse her videoda saçı çıkıyor ya.
Çocuk ballı ya.
Vallahi vallahi.
Ali'nin ortadan çekmen lazım. Sağ veya soldan çekersen gider.
Vallahi mı? Soldan çekeceğim.
O zaman gitti.
Şu gitmiyor.
Hadi.
Allah'ım.
Allah beyni.
Allah'ım.
Kimin koyarken de
Kolum da nice kol. Bak nice kol.
Ah. Ne olur düşmesin. Ah.
Ana Emir de kilitlenecek büyük ihtimal.
Oha. Benim sesim yalnız videolarda acayip ince çıkıyor ya, değil mi?
Aynen. Benimki de mesela hep değişik çıkıyor. Ben mesela bazı oyun videolarında değişik çıkıyor.
Benimki bebek sesi gibi. Oha!
<laughs> Benimki daha değişik çıkıyor.
Böyle çıkıyor benimki. Hadi Emir.
Ama mesela şu an erkeksi bir şekilde konuşuyorsam kız gibi çıkıyor. Yani <laughs> değişik değişik meseleler. O kadar.
Hadi.
ben burada bıraktım oynuyorum.
Alerin hadi.
Abi ya bu ne, siz ne yaptınız buraya?
Ben istediğim gibi alıyorum, istediğim gibi koyuyorum.
Şu gider mi lan? <laughs>
Gider. Ay çek Alerin çek çek.
Tırnağımla vuruyorum, tırnağımla koyuyorum.
Oha düştü. Düştü tamam işte koydun Alerin.
Hacker.
Ya ben bu tarafa yüklenmem lazım.
<laughs> Evet şu an izliyoruz Miko'yu. Ben de kameradan izliyorum. O yüzden kameraya yaklaştım.
Ana.
Oradan çekmek yok.
Var.
Dın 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 dın.
Üçüncü, dört.
Ona en büyük oldu lan herhalde bunlar. Gene Emir'de abo.
Hadi. Esna.
Evet, Emir'e Esra çekiyoruz.
Selamünaleyküm.
Hadi. Alamayı Emir gitti. 2 bardak su içecek.
0 gece 1'de, gece 1'i 1 geçe birine gönderme yaptım. O yüzden siz anlamasanız da olur. Birine gönderme yaptım. 1'i 1 geçe.
Emir yazın lan git de bari kafana çarpmasın.
Aynen lan.
Aldı. Tamam gitti işte Emir hadi ya. Çek işte birini.
Anam.
Emir kafam bildiğin girdi lan oraya.
Gitti zaten.
<laughs> Neyse ben bunu montajdan düzeltirim.
Tamam ben şurayı tutayım.
Bir.
Lan Emir montaj, bu montajdan da olmaz. Biraz geri çekeyim. Oğlum montajdan nasıl yapacağım? Montajdan düzelteceğim diyordum ya.
Annenin. Hayır. Üçüncü katmandan çekin.
Hayır, üçüncü kattan çekmedim. Şu 1, şu 2, şu 3. Arkadaşlar da böyle düşünüyormuş.
Ya bana niye böyle geliyor ya?
Tahta oynuyoruz gördüğünüz gibi. Siz de yapın, evde oynayın. Nasıl yapacaklarsa.
Ya Emir.
<laughs>
<laughs> Bak osuru dedi bunu yıkacak.
Yok kanka, çıkmadı bu sefer. Ya Emir çok iğrenç, tiksinç biri.
Ya bak ama.
<laughs> Tamam kanka, sıkıntı yok. Çok iğrenç, tiksinç biri.
Bak düşersin saymam bak.
Tamam sayma.
Ah. Oo, Ali'nin.
Tamam.
Ali'nin bitti.
Hadi.
Tamam işte Ali'nin yan.
Hayır, bana değil sıra, Emir'de.
Hayır ben çektim sende.
Bende mi?
Ha Emir de Emir de.
Emir gel.
Gel bakayım Emir.
Emir lütfen saçın lütfen yüzünü gösterme.
Emir B düştü.
Bir de bunun editi var. 1 saat abi ya.
Hadi.
Lan 5 dakika. Emir.
Ya hadi ya.
Hadi lan.
Alacağım bekle.
Yıkacak.
Aha.
Evet. Emir buradan çevirirse.
Hayır.
Bakın.
Çevireceğim. Çekil lan.
O zaman Emir'e müzik geliyor.
<laughs> Lan yaptı lan. Yaptı lan.
O zaman Ali'ne geliyor.
Arkadaşlar şans dileyin. <laughs>
Hello, my name is
Tamam ya, cevap. Tamam, hemen cezayı çekip geliyoruz.
Bekle ben tuvalete gidiyorum. Ben
Evet, gördüğünüz gibi bardağımızı hazırladım. Ve zıkkımlanacağım. İçiyorum şu an.
İçtim. Tamam, hemen oyunumuzu ayarlayıp geliyorum. Bir taş eksik ya. Bir taş eksik ya. Bir taşım eksik arkadaşlar. Bir taş eksik. Mükremini aldım. Mükremini bulamıyoruz. Evde kayboldu arkadaşımız. Neyse ben Mükremini bulup geleyim bari. Evet, şimdi de buraya kilitlendik. Çıktım. Taş yine yok. Yine taş yok. Evet, videomuzun içine sıçtım. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Bekle. Bekle, göstermem lazım. Sağ ol Emir. Yıktı ya. Mutlu. Mutluyum. Mutsuzum mu mutsuzum. Yarına var mı yarın? Evet, gördüğünüz gibi bulamadık. Neyse, aramaya devam ki.
Ben tuvaletteydim, ben aramam.
Taşı öldüren imposter'ı bekliyoruz.
Emir tuvaletin içine atmasın. Teyzem diyor.
Olabilir. Imposter Emir olabilir. Bir video nasıl boşa çıkarılabilir bizimkilerden gördüm. Şifresi varmış. Mükremin'in tabletinde şifre varmış. Allah'ım ya Rabbim. Evet, yedek taşımız da yok. Ne yapacağımızı bilmiyoruz değil mi Miko? Şimdi de beni imposter diye suçluyorlar Allah'ım ya. Lan ben olsam niye? Oğlum video benim, bekliyoruz işte. Evet, video kesata gitti. Gerçek hayatta Among Us oynamaya karar verdik. Çek. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Sonraki videonun trailerını verdim yanlışlıkla. Yanlışlıkla oldu. Lütfen beni affedin. Stres çarkı sizden özür diliyor. Affedin. O kadar. Neyse arkadaşlar. Taşımızı bulamadık. Taşlar eksik. Eksik taşlar. Evet. Şimdi durduruyorum. Bu videoda bu kadar olsun. Saat 1'i 1 geçe. Buradan o kişi kendini anladı. Eğer söylersem tabii YouTube kanalıma. Söylemem büyük ihtimal ama söyleyeceğim. Hadi bye. Bay bay, güle güle. Bir selam, güle güle çak.
Öyle de Among Us oynamayacakmış şimdi.
Oynayacağız oynayacağız. Ya niye trailer vereyim ya?
Tamam.